Hissediyor mu sence?
Sence?
Komada yani. Bilmiyorum ki.
Ne bileyim. Belki de hissediyordur ya.
Umarım.
Ne kadar kalır böyle oğlum?
Bilmiyorum. Konuştun mu doktoruyla? Yani yeni bir şey söyledi mi?
Yani ümidinizi kesmeyin diyor. Kesmiyoruz zaten.
Kahraman çok durmayalım. Annem gelmeden dönmem lazım, olur mu?
Nasıl istersen.
Anneciğim.
Yukarıda değil mi oğlum? Zeynocuğum yukarıda değil mi oğlum?
Hakim Hanım valla ben yalvardım, yakardım, önünü geçmeye çalıştım. Yapma dedim, çok pişman olursun dedim ama beni dinlemedi.
Ne yaptı? Hastaneye mi götürdü çocuğu?
Nasıl ya? Hastaneye mi gitti?
Siz burada değil miydiniz oğlum?
Biz yoktuk ki anne. Biz de şimdi geldik abla.
Ne zaman götürdü?
Bir saat oldu.
Ozan babanı ara, emniyeti arasın. Ben de savcılığı arıyorum. Hadi Ümit, kusura bakmayın ne olursunuz.
Arıyorum.
Çabuk, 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 çabuk. Savcı da açmıyor ki. Oğlum aşk olsun oğlum, neredesin sen ya? Neredesin? Nasıl götürürsün kızım bu çocuğu böyle? Bu kadının kaçıracağını bilmiyor musun?
Anneciğim çok haklısın. Çok özür dilerim ama Mualla burada değil.
Kızım onun eli her yere uzanır.
Güzide Hanım ne deseniz haklısınız. Ama şuna emin olun, ben sizden yanayım. Ve teyzemin bebeği sizden almasına göz yummayacağım, ben size söz veriyorum.
Anne bak, Kahraman bana bugün bir söz verdi. Ve o sözünü de tuttu. Ya ben inandım. Ne olur şimdi hadi eve girelim. Ben anlatacağım sana söz.
Vallahi yüreğime indirdin ya. Özür dilerim. Hadi yürü içeri gir. Canımdan can gitti yani.
Tamam.
Oylum.
Aha. Aha. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Anne komadaymış. Yani o yaşam destek ünitesine bağlı yaşıyor.
Zaten çok kötü gözüküyor iyice bir. Ne bileyim rengi falan atmış yani artık hem. İnandım yani ben de. İnandım ama öyle hemen ikna olmadım, merak etme. Farkındayım. Ama ya bir şey olsa? Ya yarına gerçekten çıkamasa yani. Hani vicdan azabından ölmez miyim? Tanıyorsun beni şimdi. Bak ben farkındayım, haklısın. Çok haklısın. Özür dilerim, merak ettin ama vallahi dikkat ediyorum her şey için. Ne olur aklın kalmasın.
Kalıyor.
Tamam. Ama daha çok dikkat ederim. Söz veriyorum. Kalmasın anneciğim.
Canım yavrum.